Eyle ya Rab, ya İlahel Alemin. Bin bir arzu, istek, talep ile huzurundayız. Elini açmış amin amin diyen her birerlerimizin gönüllerimizden, kalplerimizden geçmekte olan Ya Rabbi sana arz etmiş olduğumuz dualarımızı kabul eyle Ya Rab. Maddi ve manevi sıkıntılarımızı gider Ya Rab. Ya Rabbi, Ya Rabbi, maddi ve manevi neye ikram, neye ihtiyacımız varsa ikram eyle Ya Rab. İhsan eyle Ya Rab. Lütfunla, kereminle bağışla. Ya Rabbel Alemin, Ya Ekremel Ekremin, Ya İlahi, Ya Ekremel Ekremin. Bu akşam Kur'an-ı Kerim'in insanlığa inişinin, Efendimiz'e varışının sene-i devriyesindeyiz Ya Rabbi. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Hira Dağı'nı Kur'an'ın inişi ile medreseye çeviren sensin Ya Rab. Ya Rabbi bu Kur'an'ı eline alanlardan eyle. Ya Rab diline alanlardan eyle. Bu Kur'an'ı evine alanlardan eyle. Ya Rabbi hayatımıza bu Kur'an'ı hakim eyle. Kur'an'ın ahlakıyla cümlemizi ahlaklandır Ya Rabbel Alemin. Bozulan ahlaki yapımızı, bozulan zihin anlayışımızı, bozulan iffet anlayışımızı Ya Rabbi Kur'an'ın ahlakıyla ıslah eyle Ya Rab, ıslah eyle Ya Rab, ıslah eyle Ya Rab. Olaylara ve hadiselere senin Kur'an'ının baktırdığı açıda bereketli eyle Ya Rabbel Alemin. Ya İlahi, Ya Ekremel Ekremin. Okunmakta olan bu ezan-ı Muhammedi hürmetine, arş-ı alaya yükselen bu seda hürmetine, Ya Rabbi, Ya Rabbi bu akşam camilere gelmiş olmuş, seccadelerinde Ya Rab, Ya Rab diye ağlayan, inleyen, talep eden, Ya Rabbi gönlü kırık, gönlü mahzun, gözü yaşlı kulların hürmetine dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbi, Ya Ekremel Ekremin, Kabe-i Muazzama'ya, kıblemize gidemiyoruz. Mescid-i Aksa'da da gözyaşları, feryat sesleri geliyor. Mescid-i Aksa'yı hürriyetine kavuştur ya Rabbi. Zalimlerin, müfsitlerin, bozguncuların işgalinden koru ve muhafaza eyle ya Rab. Ya Rabbi, Ya Rabbi, İsrail güçten anlar, güçten anlar. Canen bağışla ya Rabbel Alemin. Ya İlahi, Ya Ekremel Ekremin. Evlatlarımızı hayırlı eyle, edepli eyle, ahlaklı eyle, iffetli eyle, aile yuvalarımıza huzur nasip eyle. Ya İlahi, Ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi bizi millet olarak, fert olarak İslam'a döndür Ya Rabbel Alemin.
Ya Rabbi, bu akşam burada Kur'an'ın inişinin sene-i devriyesi, vahiy geliyor, aleme nizam geliyor. Bu Kur'an insanın gidişatını, tarihini değiştiriyor. Ya Rabbi, tarihi değiştirecek bir millet olabilmemizi tekrar bize nasip eyle. Ekranlara bakanlardan değil, Kur'an'a bakanlardan eyle Ya Rab. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Kur'an'ı anlayan, içine sindiren, vücudunu, cemiyetini onunla inşa eden, düşüncesini, mefkuresini, anlayışını Kur'an'la inşa eden fert ve millet olabilmemizi nasip eyle. Ya İlahi, Ya Rabbel. Hastanede bulunan hastalarımıza, Ya Rabbi inleyen, şifa bekleyen kullarına istiyorlar, talep ediyorlar. Ya Rabbi şifalar ikram eyle. Evvela sabır ver Ya Rabbi, metanet ver Ya Rabbi, kuvvet ver Ya Rabbi, nusrat ver Ya Rabbi, Şafi isminle şifalar ikram eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, Ya Rabbi, güç yetiremeyiz. Büyük belalara bizi karşılaştırma Ya Rabbel Alemin. Büyük belalara bizi muhatap etme Ya Rabbel Alemin. Küçük, üstesinden gelebileceğimiz imtihanlarla Ya Rabbi. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi hepimize metanet, kuvvet nasip eyle Ya İlahel Alemin. Ya Rabbel Alemin, bu mübarek akşamın bereketinden, duasından, feyzinden, nurundan istifade edebilmek için hatm-ı şerif okuyanlar var. Evrat, ezkarlar, tesbihatlar, kelime-i tevhidler çekip bildirenler var. Telefonlarla, yazı ile, bizatihi söyleyerek dua talep edenler var. Hatm-ı şerif indirdiler. Onlar dualarını yaptılar. Niyetlerini kabul eyle. Niyetlerine, maksatlarına vasıl eyle. Bizlere de dua eder misiniz dediler. Ya Rabbi, Ya Rabbi, bu hatm-ı şerif yapanların niyetlerini halis eyle. Hatm-ı şeriflerini ve nail eyle ya Ekremel Ekremin. Neticede hasıl olan ecir, ödül, sevapları Ya Rabbi öncelikle ve evveliyetle bu akşam Cibril-i Emin'de, Hira Nur Dağı'nda ilk dersini alan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin pak ve latif ruhu tayyibelerine, bütün Peygamberi Zişan'ın, Nebilerin, Resullerin ruhaniyetlerine, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ezvacı tahiratının, ehli beytinin ruhlarına, ashab-ı kiram efendilerimizin, tabiinin, tabi tabiinin ruhlarına, günümüze gelinceye kadar İslam'a ve Kur'an'a hizmeti geçenlerden, Ya Rabbi ins ve cinsten, velilerin, Şehitlerin, şühedaların ruhlarına, Allah dostlarının ruhaniyetlerine, İslam'ın bu ana, bu zamana, bu davanın bugüne gelinmesine, yükselmesine, âli olmasına katkısı madden manen geçmiş ve bekleyen bütün İslam öncülerinin de ruhlarına, Ya Rabbel Alemin, böyle ve batını olarak bütün sebep olanların ruhaniyetlerine, Ya Rabbi, bu cami-i şerifin kuruluşundan günümüze gelinceye kadar bu camide hizmeti geçmiş, kabir alemine geçenlerin ruhlarına, bu camiye maddi, manevi katkısı olmuş, dar-ı bekaya geçmiş olanların ruhlarına ve bu camide cemaat olmuş, bir kez dahi olsa namaz kılmış, kabir sahibi bulunanların da ruhlarına, annelerimizden, babalarımızdan, nene, dede, ced, ceddatımızdan, yakınlarımızdan, usul furuğumuzdan, hısım akrabalarımızdan, hocalarımızdan, öğretmenlerimizden kabir alemine göçmüş bulunanların da ruhlarına, bu civarda, bu etrafta bulunan kabir sahiplerinin de ruhlarına, Ya Rabbel Alemin, bu hatm-ı şerifleri okuyanların, evrat, ezkar, kelime-i tevhidleriyle okuyanların yakınlarının da ruhlarına, ala kadri meratibihim indeke ya Rab, her görevlerinin ruhlarına hediye eyledik. Mevlam vasıl eyle ya Rab. Mevlam ulaştır ya Rab. Mevlam haberdar eyle ya Rab. Ya Rabbi.